Tamam. Hadi taklatın bakalım. Çekiyorum. Çekiyorum abi. El salla el. Şöyle boy ver. Şöyle aşağı inip de boy versene aşağı in. Şöyle boy kaşıyormuş gibi boy versene abi. Boy boy. Şey, elini şöyle kaldır. Birini ha. Tamam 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 çektim tamam. <laughs> Süper oldu ama ha. Aynı denizin içinde <laughs> iyiymiş gibi oldu. <laughs> Hadi aynı pozu sen de de çekeyim dur. Hadi. Biraz daha aşağı in, biraz daha, biraz daha, biraz daha. <laughs> Video yok, video yok. Atarken havada çekerim ben, siz korkmayın. Hadi. Korkmayın, korkmayın çekerim. Çekeceğim, tam çekeceğim şimdi, korkmayın. Bu ne biçim atlamaydı lan? Hadi Burak şöyle bir poz ver, yakışıklı poz. Boğuluyormuşsun gibi bir poz ver bakalım. Biraz daha aşağı, biraz daha. Biraz daha ya, kafan girsin mi suya? Tamam, şimdi sen çık, Ahmet'i çekek. Ahmet bir fotoğraf çek. Boğuluyormuşsun gibi şöyle elin havada olsun. Derine dal dal, biraz daha dal. Dal lan dal dal. Dal aşağı. Tamam hadi. Tam havada çekeceğim. Video yok. İki, üç. Oğlum ıslatıyorsunuz lan, makineyi ıslatıyorsunuz. He. İçin makineye yazık değil, içini. Aynen öyle, tam yakalandım. Oh, oh. Buraya atmak gelmiş, alacağız. <laughs> Çekiyorum hadi bakalım. Hadi. Tamam çek, video yok. Hayır olmaz. Hırsız, haksızlık yok. Yoksa çekmem. Oğlum biraz şöyle suya doğru domun da biraz daha, biraz daha. Tam belli olsun. Biraz daha. Tamam. Tamam. Yok şöyle elini de şöyle çıkartın koy veriyormuşsunuz gibi. Biraz daha, biraz daha.
Sen de sen de sen de çok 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 çok.
Tamam. Hadi çök çök çök. Çök.
Ha biriniz yukarıda biriniz aşağıda olmaz.
Millet millet bizi boyumuzu yutan yerlere girdik zannetti. Tamam hadi biraz daha, biraz daha. Ya, Orhan hocam sen bozuyorsun biraz çök. Bırak da ay tam oldu tam tam. Müthiş bir fotoğraf çıktı Emre. Ahmet ile sen müthiştiniz yani gerçekten. Hakan, Hakan bak, Hakan'ın yaptığı gibi böyle elinizi kaldırıyorsunuz, kendinizi suyun içine gömüyorsunuz. Haydi bakalım. Hadi, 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 hadi. Hadi tamam, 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 tamam çekiyorum dur. Aynı, ooo süper süper var ya.
Gibi ya talimat veriyorsun ya.
He? <laughs> Ne diyorsun?
Balıklar görüyor tam böyle Hocam geri geri çekin.
He he he. Çekiyor. Video çekiyorum. Biliyor musun?
Hocam geri geri çekin hocam.
Anladın? He.
Hocam. Hocam. Boğuluyorum hocam, kurtarın ya.
Ee, yok.
Geri geri çekin.
Şey. Dur. Şöyle yüzüyormuş gibi yapın da ondan çekin. Zaten yüzmeyi bilmiyoruz.
Hocam ya yapıyor muyum?
<laughs> Tamam.
Hocam yüzüyormuş gibi yapıyor bak.